Bu uzaylı ırkını daha önce hiçbir Türkçe kaynak dile getirmemiş ve birçok insanın bilmediği gizemli bir ırktır. Blue Avianslılar, milyarlarca yıl önce küresel gemileri içinde güneş sistemimize giren pozitif, antik bir ırktır. İnsanlık için barış ve umut mesajı taşıyan Blue Avians dünya dışı ırkı, uzay ve zamanın sınırlarının ötesinde var olmaktadır. Bu canlıların binlerce yıldır dünyayı ziyaret ettiğine, insanlığın manevi gelişimine yardım ettiğine ve türlerimizin bilincini herkesin iyiliği için değiştirmeye yardımcı olduğuna inanılmaktadır. Bu varlıkların üçüncü boyut biçimlerinin parlak, çivit mavisi tüylerle insansı ve kuş görünümünde olduğu söyleniyor. Blue Avian dünya dışı ırkı 3. boyuttan 12. boyuta kadar uzanan boyutsal perspektiflere sahiptir. Bu evrendeki birçok avian türü 3. boyutlu gezegenlerde, çeşitli galaksilerde varlıkların 12. boyutlu eterik bedenleri tarafından tohumlanan küçük kuşlardan evrimleşmiştir. Doğal evrimi sırasında ve bu kuş benzeri varlıklara enkarne olmanın sayısızlığı sırasında onlar büyük bir renk, boyut ve uyarlama çeşitliliğine dönüştüler. Ama en yaygın olanı mavi kuş görünümüydü. Işınlanma yeteneğini öğrenebildiler ve sonunda kendi türlerine başka dünyalara yayılması ve çoğalmasına yol açtılar. Avian ırkı parlak, zeki ve çok boyutlu görüşleriyle bilinir. Onlar büyük spiritüel üstadlardır ve çoğu zaman dünyaların gezegensel yönetimiyle meşgul öğretmenlerdir. Blue Avianslılar Sphere Being Alliance adında uzay federasyonunun bir parçasıdır. Dünyanın yüksek kozmik enerji alanına geçişi sırasında enerjiyi istikrarlı tutmak için buradalar. Onlar küre şeklinde uzay gemileri kullanırlar ve güneş sistemimize eşit olarak dağılmış bulunmaktadırlar ve yeni gelen enerjileri izlerler ve stabilize ederler. Küresel gemileri çok büyüktür ve aynı zamanda daha yüksek yoğunluklara dönüşme yeteneğine sahip olmaları bakımından çok boyutlulardır. Bu gemilerin 100'den fazlası güneş sistemimizde mevcuttur ve bunların işlevleri bu zamana kadar güneş sistemimize gelen yüksek güçlü enerji dalgalarını tamponlamak veya yaymak içindir. Blue Avianslılar öncelikle telepati kullanarak iletişim kuruyorlar. Daha sonra ise genellikle rüya yoluyla insanlarla iletişim kurmaya başlıyorlar. Avianslıların yarışı insanlık için büyük bir tarihi sicile sahip. İnsanlık tarihi boyunca bize genellikle ileri düzey ustalarla, rahiplerle ya da şamanlarla iletişim kurarak bizi yeni perspektiflerle aydınlatmaya yardımcı olmaya çalıştılar. Blue Avianslılar, Pleiadesliler ile yakın bir şekilde çalışıyor ve birlikte dünya gezegeninin huzuru için ellerinden gelenleri yapıyorlar. Küre varlıklar yükseliş süreci boyunca bize rehberlik etmek için buradadırlar. Ancak tam bir açıklamaya yol açacak değişiklikleri hayata geçirmek bizim sorumluluğumuzdur.
Demişlerdir. Diğer birçok yabancı türden farklı olarak mavi kuşlar herhangi bir kaçırılma senaryosuyla ilişkilendirilemez ve yalnızca açık ve iletişim kurmaya istekli olanlarla iletişim kurmaya başlarlar. Son zamanlarda barışçıl yükseliş mesajlarını iletmenin bir yolu olarak insanlarla ilişkilerini yeniden başlattılar. İnsanlığa diğer negatif ırklara hizmet etmeyi bırakıp titreşimlerini yükseltmeye çağırıyorlar. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.